Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün günlerden 29 Aralık 2024, pardon 30 Aralık 2024 Pazartesi günü, artık yeni yıla son 2 gün kaldı. Yarın yılbaşı, yarından kere yeni bir yıla başlayacağız. Şimdiden bütün insanlarımızın yeni yılı hayırlı uğurlu olsun. Mutluluklu, huzurlu, güzel, sağlıklı bir yıl olmasını 2025 yılının şimdiden temenni ediyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın 2024 yılı performansını konuşacağız. Tabii ki de Galatasaray futbol takımımız 2024 yılında çok başarılı işlere imza attı ve bununla birlikte sevgili izleyiciler şunu da net bir şekilde ifade edebiliriz ki Galatasaray futbol takımımız 2024 yılında iki şampiyonluk elde etti. Hem Türkiye Futbol Federasyonu Turkcell Süper Kupa maçında Şanlıurfa'da 7 Nisan 2024 tarihinde oynanan mücadelede ATV ekranlarından yayınlanan maçta birinci dakikada Mauro Icardi'nin atmış olduğu golle Fenerbahçe U19 takımını 1-0 mağlup ederek sevgili izleyiciler Turkcell Süper Kupa'nın sahibi olmuştu ve Mayıs ayında da ipi göğüsleyen takım oldu ve 24. kez Galatasaray 2024 yılında, yani bu yılda sevgili izleyiciler 24. kez şampiyonluğunu ilan etti ve 102 puanlık bir rekor puanla şampiyonluğunu ilan etti. Fenerbahçe'de 99 puan toplamasına rağmen sezonu ikinci sırada tamamladı ve şampiyon olamadı. Tabii ki de bakıldığı zaman Galatasaray'ımız adına bunlar güzel olaylar ve 2024-2025 Süper Lig sezonuna iyi bir başlangıç yaptık. 16 mücadelede 14 galibiyet, 2 beraberlik aldık. Bunların içerisinde Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor derbi galibiyetleri de var. Bu galibiyet serisi içerisinde ve berabere kaldığımız maçlar ise Kasımpaşa ve Eyüpspor maçları. Onlar da çok şanssız berabere kaldığımız Eyüpspor maçında Berke Özer'in 12 tane kurtarışı yüzünden berabere kaldığımız, Kasımpaşa maçında da 3-0'ın vermiş olduğu rehavetle berabere kaldığımız, 3-3 berabere kaldığımız maçlar oldu. Zaten o maçları da kazanmış olsaydık Galatasaray bugün Puan farkı sevgili izleyiciler 8 yerine 13 puanlık bir fark olabilirdi. Yani Galatasaray puanını 49'a yükseltip Fenerbahçe'de 36 puanla 13 puanlık bir fark oluşabilirdi zirvede ama maalesef Kasımpaşa ve Eyüpspor maçlarındaki puan kayıplarımız bizlere biraz pahalıya mal oldu ama onun haricinde gerçekten kaybetmeyen, yenilgi yüzü görmeyen bir Galatasaray var. Sezon başında tabii ki de lig başlamadan önce bir oynadığımız Türkiye Süper Kupa mücadelesinde, yani Ziraat Türkiye Kupası final maçında son şampiyon ve son Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu biliyorsunuz. Ziraat Türkiye Kupası'nda final karşılaşmasında karşı karşıya geliyor ve bu mücadeleden maalesef 5-0'lık bir ağır bir mağlubiyet aldık. Tabii ki de bu mağlubiyet Galatasaray adına bir rehavet oluşturmadı. Tam tersi Beşiktaş adına bir rehavet oluşturdu. Çok eleştirdik Galatasaray'ı, yerden yere vurduk. Hatta ben de dedim yani bizim beklediğimiz, istediğimiz Galatasaray bu mu diye sezon başında çok eleştirdik. Takımımızı yerden yere vurduk. Ama şu anki geldiğimiz tablo inanılmaz derecede yani nereden nereye diyebiliriz adeta. Ve ondan sonra da oynadığımız Young Boys UEFA Şampiyonlar Ligi maçlarında da çok kötü skorlar elde ettik ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Hani Galatasaray aslında sancılı başladığı sezonda lig başlangıcını mükemmel yaptığı için ve şu anda 16 karşılaşmada 14 galibiyet 2 beraberlik elde ettiği için şu anda Galatasaray lider durumda. Yoksa bakıldığı zaman sevgili izleyiciler şunu da net bir şekilde ifade edebiliriz ki Galatasaray futbol takımımız gerçekten sancılı bir süreçten geçti. Young Boys maçları, Beşiktaş mağlubiyeti, yani mağlubiyetleri, bunlar takımımızı ve taraftarımızı üzdü ama ondan sonra gelen galibiyetler ve Galatasaray'ımızın 8 puanlık inanılmaz derecede puan farkı ve Beşiktaş'a karşı da 18 puanlık bir fark. Hani Beşiktaşlılar 5-0 olduğunda Galatasaray'la dalga geçiyorlardı, gülüyorlardı. O Beşiktaş'ın geldiği durum şu anda ortada. Galatasaray'ın geldiği durum ortada. Yani nereden nereye diyoruz. Bakıldığı zaman 2024 yılında tabii ki de üzücü olaylar bununla kalmadı. Yani Beşiktaş ve Young Boys mağlubiyetlerinden bahsediyorum ve Fenerbahçe derbi mağlubiyeti de var ama onların hepsini 2024 yılının ikinci döneminde telafi ettiğimizi söyleyebilirim. Hani Mayıs ayında Fenerbahçe'ye kendi evimizde 1-0 kaybettik ama Eylül ayında da Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ederek o 1-0'ın intikamını aldık, rövanşını aldık ve telafisini yaptık. Aynı şekilde Ağustos ayında 5-0 yenildiğimiz Beşiktaş mağlubiyetinin telafisini de Ekim ayında 28 Ekim 2024 Pazartesi günü kendi evimizde oynadığımız mücadelede Beşiktaş'ı 2-1 mağlup ederek o mücadelenin de rövanşını aldık. Yani bakıldığı zaman Galatasaray dolu dizgin bir muhteşem bir sezonu geride bırakıyor ama tabii ki de üzücü olaylar bununla kalmadığını söylediğim olay Mauro Icardi'nin sakatlığı ve maalesef sezonu kapatması. Tabii ki de bir fanatik Galatasaray taraftarı olarak şu anda üzerimde bulunan Mauro Icardi formasından dolayı da biliyorsunuz. Zaten Mauro Icardi'yi sevmeyen bir Galatasaraylı hiçbir zaman olamaz. O zaten Galatasaraylı değildir Mauro Icardi'yi sevmiyorsa. Sevgili izleyiciler, ya Fenerbahçelidir ya Beşiktaşlıdır ya da Trabzonsporludur. O yüzden dolayı bizler Mauro Icardi'yi seviyoruz. Tottenham maçında muhteşem bir Tottenham galibiyeti aldık. UEFA Avrupa Ligi'nde yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz ama Tottenham maçını kazandık ama Mauro Icardi'yi kaybettik. Mauro Emanuel Icardi biliyorsunuz sevgili izleyiciler Tottenham maçında çok kötü bir sakatlık yaşadı ve maalesef sezonu kapattı ve ameliyat oldu. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi tekrar iletiyoruz. En kısa zamanda Mauro Icardi'nin sağlığına kavuşmasını ve o özlediğimiz gollerini izlemeyi tekrar istiyoruz, bekliyoruz Mauro Icardi'den. Güçlü bir şekilde kralın tekrar geri döneceğini düşünüyoruz. Çünkü bizlere 2 yıl üst üste Galatasaray'ın 2022, 2023, 2023, 2024 sezonu şampiyonluklarında 23. ve 24. şampiyonluklarında çok emeği bulunan, özellikle 24. şampiyonlukta 25 golle attığı 25 golle 2023-2024 sezonunu gol kralı olarak tamamlayan ve bu sezonu da inişli çıkışlı performansı olmasına rağmen son dönemde iyi bir performans sergilemesine rağmen maalesef çok talihsiz, istemediğimiz, görmek istemediğimiz çok kötü bir sakatlık yaşadı ve sezonu kapattı. Tabii ki de bakıldığı zaman bu kötü bir, üzücü bir olaydı Galatasaray taraftarı için ama bakıldığı zaman Victor Osimhen'in ve Michy Batshuayi'nin olması Galatasaray taraftarını bir nebze olsun mutlu ediyor. Icardi'nin olmamasına rağmen bu takım çok gol atıyor, inanılmaz oynuyor, muhteşem performans sergiliyor. Tabii ki de bu da skorlara ve sonuçlara yansıyor. Hem Avrupa Ligi'ndeki namağlup serimiz, Avrupa'da yenilmeyen, UEFA Avrupa Ligi'nde yenilmeyen tek ve ilk Türk takımı olarak yolumuza devam etmemiz ve Trendyol Süper Lig'de de namağlup bir şekilde tek takım olarak devam etmemiz, bunlar güzel olaylar. Dediğim gibi bu olaylar Hem üzücü olaylarda yaşadık hem mutlu olaylarda yaşadık ama bu üzücü olayların yani şöyle size orantı olarak söyleyeyim. %80 oranında Galatasaray taraftarı bu sezon takımının performansından, şampiyonluğundan, galibiyetlerinden, UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı futboldan, Tottenham galibiyetinden dolayı %80'i 90'ı mutlu. Ama %10 kısım ise üzüldüğümüz noktalar Fenerbahçe'ye kendi evimizde Mayıs ayında 1-0 mağlup olmamız, ardından Ağustos ayında Turkcell Süper Kupa'da Beşiktaş'a 5-0 İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumunda 5-0 mağlup olmamız, ardından Young Boys maçlarını kaybetmemiz ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ne veda etmemiz ve bununla birlikte Mauro Icardi'nin sakatlığı Galatasaray taraftarını üzen kısımlar oldu ama onun haricinde 24. şampiyonluğumuz, 90 mücadelede 75 galibiyete en hızlı ulaşan teknik direktöre sahip olmamız, puan ortalamasını muhteşem bir şekilde 2.75 puan ortalamasıyla puan ortalama rekoru kıran ve bu sezon 16 mücadelede 14 galibiyet ve 2 beraberlikte hem ligde yenilmeyen hem de Avrupa'da 6 mücadelede almış olduğu 3 galibiyet ve 3 beraberlikte bu sezon oynamış olduğu 37 mücadelede 33 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 3 beraberlikte muhteşem bir sezon geçiren Galatasaray takımımızı tabii ki de taraftarımız bu durum ve olaylar karşısında mutlu oluyor ama tabii ki de üzüldüğümüz olayları da az önce dile getirdik. Ama çoğu itibariyle mutluyuz ve Mauro Icardi'nin de en kısa zamanda aramıza geri dönmesini ve sağlığına kavuşmasını istiyoruz, bekliyoruz ve tekrar geçmiş olsun dileklerimizi Mauro Icardi'ye temenni ediyoruz. Allah şifalar versin inşallah diyorum. En kısa zamanda onun gollerini izlemeyi gerçekten çok özledik. O Aşkın Olayım şarkısını gerçekten çok özledik. Hani bunlar biraz bizleri üzen duygusal durumlar ama yapacak bir şey yok. Futbolda böyle durumlar da olabiliyor maalesef. Futbolun güzel yanı kadar kötü yanları da var işte. Yani böyle sakatlıklar ve en sevdiğiniz oyuncuları kaybetmeniz gerçekten insanları üzüyor. Ama ona rağmen bu takım pes etmiyor, mücadele ediyor ve Mauro Icardi'nin yokluğunu Victor Osimhen ve Batshuayi hissettirmemeye çalışıyor ki şu ana kadar da bunu başardılar. İnşallah böyle devam ederiz. Biz bu sohbet videomuzda Galatasaray futbol takımımızın 2024 yılı performansını özel olarak değerlendirdik. Hatırlatmamızı yapalım. Bu videoyu bugün Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Bu videoyu bugünden itibaren izleyebilirsiniz. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımıza özel Değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımıza özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir pazartesi günü olmasını şimdiden 2025 yılının hayırlara vesile olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.